Avrupa'daki Türk basını anlamlı bir etkinliğe ikinci kez ev sahipliği yapıyor. İkinci Avrupa Türk Medya Zirvesi, Avrupa Türk Basın Yayın ve Gazeteciler Birliği Derneği tarafından gerçekleştirilecek. İkinci Medya Zirvesi'nde mesleki çalıştaylar, gala yemeği, müzik dinletileri
Kalbimdeki yerine hiç kimseyi koyamam. Bir
Dağlarım kaldı karsız, ömrüm geçecek yarsız.
Can denen cezayı bırakma tende.
ve ödül töreni yer alacaktır. Alanında bugüne kadar Batı Avrupa'da düzenlenen en büyük Türkçe basın buluşması niteliğindeki 2. Avrupa Türk Medya Zirvesi 12 Haziran Pazar günü Bottrop kentinde gerçekleştirilecek. Medya, sanat, siyaset, iş dünyası, STK temsilcileri ve Avrupalı Türk toplumunun kanaat önderlerinin katılacağı 2. Avrupa Türk Medya Zirvesi Kanal Avrupa ekranında canlı olarak yayınlanacak. 12 Haziran saat 13.30'dan itibaren Kanal Avrupa ekranlarında buluşalım.